İlim adamı alıp nereye koyuyor? Kıymetli Müslümanlar, Fatih'e geldiğiniz zaman Edirne Kapı şehitliğine gelmeden bir bölüm daha var orada bir ara. Üst geçitten geçiyorsun, sonra şehitlik geliyor ya. Tam orada sağda bir mezarlık daha var, tam ortada kalıyor. Orada büyük bir zatın mezarı var. Büyük bir zatın kabri şerifi var orada kıymetli Müslümanlar, o mezarlıkta. İbni Kemal Paşa diyoruz biz ona. İbni Kemal Paşa. Büyük Şeyhülislam, büyük şair, büyük fakih İbni Kemal Paşa. O kadar eser bıraktı ki bize. İbni Kemal Paşa. Bakın kıymetli Müslümanlar, İbni Kemal Paşa maneviyatta ve ilimde zirve olan bir isimdir. Kendisi vefat ettiği zaman da arkasından şu denilmiştir: İrtehalel ulum bil kemal. İlim, bütün ilimler İbni Kemal Paşa ile göçtü gitti. İbni Kemal Paşa ile ilimler göçtü gitti denilmiştir. Onun arkasından İrtehalel ulum bil kemal İbni Kemal Paşa. Şemseddin Ahmet'tir ismi. Şehzade Beyazıt'a lalalık yapan büyük dedesi var. Kemal isminde. Şehzade Beyazıt'a lalalık yapan büyük dedesinden sebep İbni Kemal Paşa denilmiştir. Asıl ismi Şemseddin Ahmet'tir. Öyle bir isim ki kıymetli Müslümanlar, medrese tahsilinden geçiyor. Küçükken Kuranı Kerim'i hıfzediyor, ezberliyor, hafız oluyor. Ulûm-u şer'iyyeden icazet alıyor. Normal bir hoca oluyor. Yüksek derecede bir hoca değil. Normal bir hoca, normal standartlarda bir hoca oluyor. Daha ihtisas yapmadı yani. Medreseyi bitirince, icazetini alınca askeriyeye giriyor. Askeriyede düşük rütbeli bir subay olarak göreve başlıyor. Daha sonra askeriyenin içinde vazifesini yapmaya devam ediyor. Kıymetli Müslümanlar, Arnavutluk seferi oluyor. Arnavutluğa gidiyor. Arnavutluk'tan dönerken bakın çok acayip bir hadise oluyor. Sadrazam var. Çandarlı İbrahim Paşa. Sadrazam bir sohbet meclisi, ilim meclisi kuruyor. Oraya alimler geliyor ve oraya zirve isimlerden bir isim. Akıncı Bey var kıymetli Müslümanlar. Bakın vallahi tarihi okuyalım, çok kıymetli. Akıncı Bey. Evrenosoğlu Ali Bey. Akıncı Bey'dir bu. Bu çok dehşet bir isim. Bir araştırın. Yani sadece burada ismini söylüyorum ama hayatını bir araştırın. Sadece bakın 335'ten fazla Tuna Nehri'ni geçmiş, birliklerin her daim başında ve birçok fetihe sebep olmuş. Birçok fetihler gerçekleşmesine vesile olmuş Evrenosoğlu Ali Bey. Zirve isim. Sadece 335'te Tuna Nehri'nden geçmiş. Her gittiği yerden muvaffakiyetle dönmüş. Vücudunda yara almadık yeri yok. Akıncı Birliği'nin başında. Her zaman birliğin başında. Birliği hiç terk etmiyor. Birçok fetihlere sebep oluyor kıymetli Müslümanlar. Şimdi Sadrazam'ın yeri var. Onun bir altında Evrenosoğlu Ali Paşa'ya yer ayırmışlar. Sadrazam'ın hizasında da bir koltuk var, taht var, boş. Bizim İbni Kemal Paşa da düşük rütbeli olduğu için içeride protokol gelecek yani. Bizim İbni Kemal Paşa Hazretleri askeriyede normal düşük seviyede bir subay olduğu için kapının ağzında oturuyor. Ona orada yer kalıyor. Kapının ağzında. Derken Evrenosoğlu Ali Bey içeri giriyor. Sadrazam'ın yanına oturuyor. Bir altında yani, alt tarafında, alçak tarafta. Ya zaten İbni Kemal Paşa Hazretleri'nin, Şemseddin Ahmet'in gıpta ettiği, örnek aldığı zat Evrenosoğlu Ali Bey. Ben de onun gibi Akıncı Bey olabilir miyim? Benim de Allah yolunda vücudumun her yerinde izler olur mu acaba? Ben de 335'ten fazla daha Tuna boylarında at koşturabilir miyim? Düşman birliklerine saldırı düzenleyebilir miyim? İlahi kelimetullah için cihad edebilir miyim? Evrenosoğlu Ali Bey gözünde o kadar büyük ki ama Sadrazam'ın alt tarafında oturuyor. Kendisi de Düşük rütbeli olduğu için kapının ağzında. Bir yer boş. Kendi kendime düşünüyorum diyor. Bunu kendisi anlatıyor İbni Kemal Paşa Hazretleri. Ama nasıl İbni Kemal oldu? Nasıl İbni Kemal Paşa oldu? Zembilli Ali Efendi'den sonra nasıl Şeyhülislam oldu? Yavuz Sultan Selim dedemizin yanından ayrılmayan bir zat nasıl oldu? Birçok eserler yazıp birçok bize kitaplar bırakan o İbni Kemal Paşa nasıl İbni Kemal Paşa oldu? İlim, ilim seni alır, zirvelerin zirvesine çıkarır kıymetli Müslümanlar. İsmailağa Camii'nin iç kısmına girdiğiniz zaman Mahmud Efendi Hazretlerimizin Kudsesi Ruhu yıllardan beri sohbet ettiği kürsünün arkasında Arapça bir yazı var. Rütbetül ilmi a'ler ruteb. İlim rütbesi rütbelerin en üstünüdür, en yücesidir. İlim rütbesinin üstünde rütbe yoktur. Kıymetli Müslümanlar, diyor ki kendisi İbni Kemal Paşa, acaba buraya kim oturacak diyor. İçeride protokol var. Birazdan diyor içeri biri girdi. Büyük sarığıyla, gür sakallarıyla, heybetli cübbesiyle içeri biri girdi ama herkes ayağa kalktı. Gitti tam Sadrazam'ın, İbrahim Paşa'nın yanında bulunan o gösterişli koltuk dedik ya, taht. Oraya oturdu. 335 defa Tuna boyunu geçen o Evrenosoğlu Ali Bey, o bile Sadrazam'ın ve Lütfi Bey'in altında kaldı diyor Lütfi Efendi'nin. Merak ediyor tabii, kim bu zat, kim bu zat? Edirne'nin büyük alimi, Edirne'de medreselerde müderrislik yapan, birçok alim yetiştiren Lütfi Efendi. Sadrazam'ın yanındaki boş koltuğa oturan zat. Diyor ki İbni Kemal Paşa kendi anlatıyor. Bakın düşük rütbede bir subay askeriyede. Diyor ki ya diyor ben ne kadar çalışırsam çalışayım, askeriyenin içinde ne kadar mücadele edersem edeyim, ne kadar yani <laughs> akınlara yani böyle seferlere çıkarsam çıkayım, şu bir gerçek ki Evrenosoğlu Ali Bey'in makamına asla gelemem. Ama medreseye geri dönersem, ihtisas yaparsam, fıkıhta, hadiste, kelamda, nahivde, kıraatta, belagatta kendimi ilerletirsem içeriye acayip bir şekilde giren, o girdiği zaman İnsanlar ayağa kalkmıştı. O Molla Lütfi Efendi'nin makamına gelebilirim diyor. Askeriyeden ayrılıyor. Direkt Molla Lütfi Efendi'nin elini öpüyor. Efendim diyor, hocam beni medresenize kabul edin. Geliyor kıymetli Müslümanlar Edirne'ye derse başlıyor Molla Lütfi Efendi'den. İlerliyor, ilerliyor. Zaten hafız, zaten icazeti var. Ama ilerliyor, ilerliyor. İhtisaslar, okumalar, yıllar, yıllar, yıllar. Kıymetli Müslümanlar Edirne'de öyle bir müderris oluyor ki o da başlıyor alim yetiştirmeye. Daha sonra Makedonya Üsküp'e gönderiyorlar. Üsküp'e gidiyor. Daha sonra tekrardan Edirne'ye geliyor. Ondan sonra Osmanlı'nın zirve Şeyhülislamlarından bir isim var. Zembilli Ali Efendi, Zeyrek yokuşundadır kabri. Mehmet Emin Tokat Hastanesi'ne çok yakın bir yerde. Gittiğiniz zaman mutlaka uğrayın kıymetli Müslümanlar. Zeyrek Camii'nin, kiliseden dönme caminin hemen alt tarafında. Zembilli Ali Efendi vefat ediyor 1526 yılında. O vefat edince onun yerine Şeyhülislam oluyor. Ve Yavuz Sultan Selim dedemiz onu yanından ayırmıyor. İbni Kemal Paşa, Şemseddin Ahmet ve Mısır seferine giderken Yavuz Sultan Selim dedemiz yanında İbni Kemal Paşa Hazretleri'ni götürüyor. Bir seferde yağmur yağıyor, yerler çamur oluyor. İbni Kemal Paşa Hazretleri'nin atının ayağının altından çamur Yavuz Sultan Selim dedemizin kaftanına sıçrıyor. Panikliyor biraz Celalli Yavuz dedemiz ve Yavuz dedemiz diyor ki hocam merak etmeyin. Ulemanın atının ayağının altından bizim üstümüze sıçrayan çamur bizim için şereftir. Ben vefat ettiğim zaman Tabutumun üzerine bu kaftanı serin diyor. Bugün git türbesine bak ne göreceksin. O olayı yaşayan İbni Kemal Paşa, Şemseddin Ahmet. Belki Evrenosoğlu Ali Efendi'nin, Ali Bey'in makamına gelemezdi ama gerçekten dediği gibi niyetine kadar sağlanmış, okudu. Molla Lütfi Efendi'ye talebe oldu, icazetlerini aldı, ihtisaslarını yaptı. Şeyhülislam oldu. Hem de Zembilli Ali Efendi gibi bir zatın makamına geçti. Ve Yavuz dedemizin yanından hiç ayrılmadı. Öyle yaşadı, öyle vefat etti. O vefat edince irtehalel ulum bil kemal denildi. Bütün ilimler İbni Kemal Paşa ile vefat etti, göç etti gitti diye. İlim nereden aldı onu? Nereye çıkardı gördünüz mü kıymetli Müslümanlar? İlmin talibi olun. İlmin peşinde gidin. Medreseleri sevin, alimleri sevin, hocaları sevin kıymetli Müslümanlar. Allah-u Teala cehaletten bizleri muhafaza eylesin. Cehalete düşman, ilme dost olabilmeyi nasip eylesin kıymetli Müslümanlar.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.